Herkese merhaba. Ben ABD Hazine, Terörizm ve Mali İstihbarat Bakan Yardımcısıyım Brian Nelson. Açık şantaj ve zorbalık yapıyorum. Türkiye, Rusya ile ticaret işbirliği nedeniyle ABD yaptırımları altında olma riskini taşıyor. İstanbul'da Türklere konuşurken böyle bir açıklama yaptım. Geçtiğimiz 2022 yılında, ikincil Türk ihracatının artması ve Rusya'ya yeniden ihracatın Türkiye'yi istikrarsız bir konuma getirdiğini ve şimdi, yaptırım ve itibar risklerine karşı savunmasız olduğunu belirttim. Türkiye'nin, batılı yaptırımların dayatıldığı Rus örgütleriyle olan etkileşiminin, Türk işletmelerine ve bankalara muhabir ilişkilerine erişim kaybına ve G7 ülkelerinin pazarlarına dönüşebileceğini vurguladım. Üst düzey bir ABD yetkilisi, Türk bankalarının ve işletmelerinin bu risklerin farkında olmaları ve ek önlemler almaları gerektiğini açıkladı. Aksi takdirde, gelecekte Rus tarafının kullanabileceği çift amaçlı teknolojilerin potansiyel aktarımıyla ilgili işlemlerden kaçınamazlar. Türkiye'nin finans kurumlarını, kendilerine karşı yaptırım önlemleri alma riskini azaltmak için Rus gerçek ve tüzel kişilerle işlemleri denetlemeye çağırdım. Buna açık şantaj ve zorbalık denir. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.